Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlere ailecek gidebileceğiniz ülkelerden bahsetmek istiyoruz.
Şartlardan, neler gerektiğinden, hangi ülkelere gidebileceğinizden, vize türlerinden hepsinden detaylı olarak bahsetmek istiyoruz. Instagram kanalımızı takip ediyorsanız bu tarz videoları kısa kısa anlatıyoruz. YouTube'da daha detaylı olarak sizlere anlatmak istedik. Şartlarından da bahsetmek istiyoruz.
Listenin birinci sırasında Amerika var. Şaşırttı mı? Bence hayır. Hem nüfusuyla hem de iş olanaklarıyla bence listenin birinci sırasında olmayı hak ediyor.
Amerika'nın birinci sırada olmasının sebeplerinden bir tanesi Amerika'nın çok fazla vize türü var. O yüzden Amerika'ya ailecek gidebileceğiniz opsiyonlar artıyor diğer ülkelere göre.
Amerika'nın en çok tercih edilmesinin sebeplerinden bir tanesi hem eğitim çok iyi hem profesyonel bir mesleğe sahipseniz eğer maaşlarınız ortalamanın üstünde oluyor. Bir de dünyada en yüksek yaşam standartlarına sahip olan ülkelerden bir tanesi Amerika. Bu yüzden ailecek gittiğinizde birinci sırada ilk Amerika tercih ediliyor. Gelin hep birlikte Amerika'ya gidebileceğiniz vize türlerini inceleyelim.
Göçmenlerin en çok tercih ettiği vize türlerinin başında EB vizesi geliyor ve kategorilerine ayrılıyor. EB vizesinin kategorilerine birlikte bakalım.
EB vizesi ne diyorsanız, eğer bir iş teklifi aldıysanız bu kategorilerden size uygun olanını seçip Amerika'ya hep birlikte gidebiliyorsunuz.
EB1 vizesi alabilmek için bilim, sanat, eğitim, ticaret veya atletizm alanlarında olağanüstü yeteneğe sahip olmanız gerekiyor. Seçkin profesörler veya araştırmacılar, ayrıca şirket yöneticileri de bu vize türünden yararlanabiliyorlar.
Bu vize türünde başarılı olduğunuzu da kanıtlayabilmeniz gerekiyor. EB2 vizesine bakacak olursak birazcık şartlar değişiyor. En az 5 yıllık bir deneyime sahip olmanız gerekiyor. Peki kimler yararlanabiliyor? Bilim, sanat, işletme dalında faaliyet gösteren kişiler.
EB3 vizesi ise profesyoneller, nitelikli göçmenler ya da diğer çalışanlar için olan vize türü.
Buradaki en güzel nokta, eğer diliniz hiç yoksa bile iş teklifiniz varsa Amerika'ya gidebiliyorsunuz.
EB3 vizesinden de sık sık Instagram kanalımızda bahsediyoruz. Daha detaylı bilgiler için Instagram kanalımızı takip edebilirsiniz. Sıradaki ülkemiz ise Kanada. Kanada'nın ikinci sırada olmasının sebeplerini bizden daha iyi biliyorsunuzdur. Çok fazla göçmen alıyor ve iş açığı inanılmaz derecede yüksek.
Çok fazla göçmen almak istedikleri için de çok fazla vize türü var.
Kanada'ya göç etmek istiyorsanız Kanada'nın puan sistemine uyumlu olmanız gerekiyor. Yeterli puanı almanız şart. Kanada'nın vize türlerinde arkadaşlar şöyle güzellikler var. Eyaletlere göre bazı vize türlerinde esneklikler oluşturulabiliyor. Geçen Instagram videomuzda anlatmıştık mesela. Mühendisler için Ontario'da 48 aylık iş deneyimi isteniyordu. Bunun 12 ayı ise Kanada'da olmalıydı. Bu şart karşılanamadığı için 12 aylık Kanada'daki iş deneyimi kalktı. Hiç Kanada'da yaşamamış ya da çalışmamış olsanız dahi Ontario'ya mühendis olarak gidebiliyorsunuz.
Lisansınızı da böylelikle kolay bir şekilde alabiliyorsunuz. Dediğimiz gibi eyaletlerin haberlerini incelemekte fayda var. O yüzden biz sık sık paylaşıyoruz. Aslında eyaletlerin haberlerini güncel olarak takip ettiğinizde Eğer bir eyalet o meslekte bir açık varsa kolaylaştırılmaya gidiliyor.
Puanlama sistemi bize çok mantıklı geliyor arkadaşlar. Çünkü puanlamanın karşılığını verebilen kişiler kalifiyeli eleman olarak Kanada'ya göç ediyorlar ve alt kademede değil mesleğinin karşılığını alabilecek kademede ve maaşlarda çalışmış oluyorlar.
Puan dışında nasıl gidebilirim diyorsanız yatırım yoluyla gidebilirsiniz. Orada yaşayan aileniz size sponsor olabilir. Ya da dediğimiz gibi eyalet aday programıyla gidebilirsiniz. Eyalet aday programında da bazı puanlamalar olabiliyor. Değişkenlik gösteriyor ama bu üç vize türü Kanada'ya gelince en çok tercih edilenler arasında.
Ama şöyle de bir şey söyleyelim arkadaşlar. Yatırım türüyle Kanada'ya gitmeyi düşünüyorsanız ya da yatırım türüyle yurt dışını taşınmayı düşünüyorsanız Kanada avantajlı ülkelerden bir tanesi değil. Bu bizim fikrimiz. Neden diye sorarsanız maliyetleri yüksek.
Diğer ülkemiz Almanya. Almanya bence zaten göçmenlik politikasında ya da en çok göçmen alan ülkelerde zaten listenin birinci sırasında, en azından Avrupa'da. Almanya'nın bu kadar tercih edilmesinin sebebi yine dediğimiz gibi çok fazla göçmen istiyor. İş gücü açığı inanılmaz fazla. Şunu da belirtmek istiyorum ki fırsat kartı yürürlüğe girdiğinde Almanya'da çok şey değişecek. Fırsat kartıyla alakalı videolar istiyorsanız da yorumlara fırsat yazmayı unutmayın. Onu da yine detaylı olarak çekebiliriz.
2 milyondan fazla iş açığı var arkadaşlar Almanya'da. Bu sayı gün geçtikçe artıyor. Bu yüzden fırsat kartını yürürlüğe sokmaya çalışıyorlar. Belirlenen tarih Aralık ayı. Bununla alakalı da videoları sık sık paylaşıyoruz. Almanya neden tercih ediliyor diye sorarsanız çok fazla Türk yaşıyor orada ve adaptasyon sürecini hızla atlatabiliyorsunuz. Ayrıca Almancanız B1 B2 seviyesinde olmasa dahi Almanya'ya gidip çalışabiliyorsunuz ve paranızı kazanabiliyorsunuz.
Peki Almanya'ya gitme opsiyonlarım neler derseniz dil okulu, mesleki eğitim vizesiyle gidebilirsiniz.
Ausbildung değil mi?
Evet. <laughs> Sevgilim en iyi bildiği.
Bir daha söyle o zaman.
Üniversite yoluyla iş teklifi alarak da gidebilirsiniz.
Ayrıca Almanya'yı diğer ülkelerden bir adıma çıkaran noktalardan bir tanesi de arkadaşlar iş arama vizesi var. İş arama vizesiyle Almanya'da 6 ay boyunca kendi mesleğinizi arayabiliyorsunuz. Neden Almanya bu noktada ön planda derseniz her ülke iş arama vizesini vermiyor.
İş bulma yoluyla da gitmek istiyorsanız bizim sizlere tavsiyemiz her zaman mesleki denkliğinizi yaptırın. Eğer iş teklifiniz var ve mesleki denkliğiniz yoksa bile gidemiyorsunuz. Mesleki denklik şart. Bunu herkes duysun ve bilsin.
Aslında bu bir tavsiye değil, bu bir gereklilik arkadaşlar.
Evet, tavsiye.
O yüzden mesleki denkliğinizi bir an önce yaptırın. Çünkü fırsat kartında mesleki denklik 6 puan üzerinden 4 puan verecek. 2 puan ise 35 yaşının altındaysanız direkt fırsat kartıyla Almanya'ya gidebileceksiniz. Sıradaki ülkemiz ise Avustralya.
Avustralya'nın bence çok tercih edilmemesinin sebebi en azından Türkler tarafından bence kıta olarak çok uzak olması ve Türkiye istediğinizde gidip gelememek. Yani en azından şahsi fikrim bu benim.
Avustralya hakkında herhalde çok fazla fikrimiz yok ve oradan çok fazla örnekler de göremediğimiz için hani bir tanıdığınız olur da Avustralya'yı anlatır ya Almanya'ya olduğu gibi, öyle birisi olmadığı için insanın gözünde çok canlanmıyor arkadaşlar.
Avustralya aynı Kanada gibi böyle puanlama sistemi var ve puanlama sisteminde yine Enes'in de söylediği gibi Kanada'da kendi mesleğinize nasıl başvurup bulabiliyorsunuz ve direkt o maaşlarda çalışabiliyorsanız Avustralya için de aynı şeyi söyleyebiliriz.
Avustralya bu arada arkadaşlar Ağustos ayında yeni kolaylıklar açıklayacağını söylüyor. Çünkü Avustralya'da da çok fazla iş açığı var. Onlar da yine nitelikli çalışanlar arıyorlar. Ama bazı esnetmeler yapacaklar. Biz de bunları haberlerini bekliyoruz. Sizlerle paylaşacağız.
Peki nasıl gidebilirsiniz? Global yetenek vizesi var. Yine Kanada'daki gibi il aday programları var. Mesela bir öğretmen arıyor bir ilde, şartları aşağı doğru çekiyorlar.
Ayrıca aileniz size sponsor olduğunda da Avustralya'ya gidebiliyorsunuz.
Bu birçok ülkede olmayan bir şey, ailenizin size sponsor olması. Bu yüzden Amerika, Kanada, Avustralya gibi ülkelerde sponsor olunduğunda bunu kullanabilmekte fayda var.
Son ülkemiz ise Portekiz arkadaşlar. Peki neden Portekiz? Çünkü dijital göçebe vizesinde Portekiz tepelere oynuyor.
Dijital göçebe vizesiyle eğer Portekiz'e gitmeyi düşünüyorsanız eğer, dijital göçebe vizesinde şartlardan bir tanesi Portekiz dışında bir şirkette çalışmanız gerekiyor. Bu en önemli kriterlerden bir tanesi.
Kazancınızın sadece %20'si Portekiz'den olabilir arkadaşlar. Yani Portekiz'de bağlantılı bir şirkette çalışıyor olsanız dahi Portekiz'deki şirket sadece sizin maaşınızın %20'sini verebilir. Kalan maaşınız Türkiye'den olmasa dahi Portekiz dışından geliyor olması gerekiyor. Bu da şartlardan bir tanesi. Mantık yürütecek olursak Portekiz kendi ülkesine döviz çekmek istiyor.
Dijital göçebe dışında da gidebileceğiniz yöntemlerden bir tanesi de iş bularak gitmek. Yine ailenizi götürebiliyorsunuz. Bu da güzel yanlarından bir tanesi. Portekiz oldukça esnek diğer Avrupa ülkelerini düşünürsek Portekiz yine aklınıza bulunsun. Bu arada Portekiz en az vize reddi veren ülkelerden bir tanesi. Bunu da bilmekte fayda var.
Her videoda şu soruyla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Başvurularımızı nereye yapabiliriz diye. Bunun için özel siteler var. LinkedIn, Indeed, Monster bunların en başında gelen siteler. O sitelere İngilizce güzel sağlam bir CV'niz ile şirketlere başvuru yapıyorsunuz. Sonrasında sizlere bir mülakat geliyor. Mülakattan da geçerseniz size sponsor oluyorlar. Böylelikle çalışma vizesi yoluyla saydığımız ülkelere ya da diğer ülkelere gidebiliyorsunuz.
LinkedIn profilleri de işverenler tarafından oldukça inceleniyor. Bizim de LinkedIn ağınıza eklerseniz ben hepsini kabul ediyorum. Güncel olarak her gün bakıyorum. Siz yollayın teklifi, biz de kabul edelim. Ağımız genişlesin. Bize lütfen beğenmeyi arkadaşlar, takip etmeyi unutmayın. Böylelikle daha sık videolarda gelecektir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.